Eğlence ve rekabet ekranlara geri dönüyor.
Gel vatandaş gel. <laughs> Eğlenmeye gel. Gösterge ne o? Üstü olur ya şeyin yanında. Ay nasıl yapıyorsun onu be?
Kaldır. Kaldır.
Piramit yepyeni bölümleriyle yakında Show T V'de.
Yumuşak bir şey. Yaz kapat.
Yusuf Çim,
Piramit başlıyor. Haydi puanları görelim.
Sertan Erkaçan
Yes! Koçum benim. <laughs> Ne için yorgan yakarız?
Kına.
İki kelimenin çok sinirlendim şu an.
ve Evrim Akın.
Bu bu bu. Benzin alacağım. Onu nereye koyuyorum?
Müthiş heyecana siz de katılmak istiyorsanız hemen başvurun.
Çay var içersen, ben var seversen be.
Severim ben.
Yaşasın piramit!
Bravo.
Yarışmaya değil, eğlenmeye gelin.